Rüyada kız istemek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada kız istemek, yeni kararlar almaya, yeni bir işe başlamaya, kararsız kalmaya delalettir. Hem yepyeni kararlar hem de yolunda gitmeyen konularla ilgili düzeltme, iyileştirme aklınıza gelmeli. Bir iş değişikliği de yine bu rüyanın işaretleri arasında bulunmaktadır. Bu yeniliklerle beraber çeşitli ayrılıklar da gündeme gelecektir. Bu ayrılıklar çok değişik ilişkilerde meydana gelebilir. İş arkadaşlığı, okul arkadaşlığı ve benzeri arkadaşlıklar sonlanabilir. Alınan kararlar hayra yorulmaktadır. Rüyada görücü gelmesi, bir kişinin iki tercihinden birisi olmak, hakkınızda karar alınması gibi anlamlara gelir. Burada hem iki farklı seçenekten birisi seçilirken, o seçeneklerden birisi olma durumu hem de sadece sizinle ilgili olan konularda karar verilmesi söz konusudur. Rüyanın ne şekilde ilerlediği de rüyanın olumlu ya da olumsuz olacağı hakkında ipuçları verecektir. Rüyada istenmeye gelindiğini görmek, beklenen iyi haberin alınması, maddi anlamda beklentinin karşılanması, uzun yol işareti olarak düşünülmelidir. Rüyada görücü gitmek, yaşanacak olan küçük tedirginliklere işarettir. Bu tedirginlikler, yakın zamanda kalkışılmak istenen bir işle ilgili olabilir. Bunun dışında da rüya hakkında, haksızlık etmek sonucu da çıkmaktadır. Sizin tarafınızdan birisine karşı yapılan haksızlık, bu rüyada simgelenmektedir. Rüyada kız istendiğini görmek, misafirlik anlamı taşır. Uzun süredir ziyaret edilmeyen kişileri, topluca ziyaret etmenizi işaret eder. Ailenizle ya da yakın çevrenizle yapacak olduğunuz ziyaret, manevi anlamda da rahatlama sağlayacaktır. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.